Görseniz sanırsınız, O bir deniz yanılırsınız. O benim Güneş sistemim Alacalı bir saklı Deniz yıldızları Uzay taşları Arkadaşları Ölü denizciler Kayıp galaksiler gelirken karışır böyle şeyler neşe endişeler ayak bastı Her yerdeler üzerimden gemiler geçer Kaldırma kuvvetimdekiler Burası benim krallığım Sıkılırsan güneşten gece oluruz erkenden Sen istersen Karşılığında istediğim geçmişin gelir. kimseyi istemezler Değiştirdi beni Bu garip astronomi <laughs> Suçluyum belki ben Sen ölürken